Herkese merhabalar. Bugün damar hastalıklarının bazısında gördüğümüz şikayetlerden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi bacak ağrısı. Damar hastalıklarının bir kısmında bacak ağrısı olur gerçekten ama bu bacak ağrısı özel bir ağrıdır ve biz bunun damardan kaynaklandığını söyleyebiliriz. Çünkü bacak ağrısı yapan yüzlerce sebep var. Bunlar ortopedik sorunlar olabilir, kaslarla ilgili, sinirlerle ilgili olabilir. Çok küçük bir kısmı damarla ilgilidir. Damarın yaptığı bacak ağrısı genellikle çok özel bir bacak ağrısı. Şöyle ki sadece yürümekle olur. Durduğumuz zaman genellikle olmaz. Sadece yürümekle olur. Çünkü yürüdüğümüz zaman kaslarımız çalışır ve o kaslar kan ister. Ama bacak damarlarında bir tıkanma var ise o kaslara kan veremez ve kaslarda ağrı olur. Bu genellikle bacağın baldır kaslarında olur. Şu kaba et dediğimiz baldır kaslarında olur. Ve gene çok özel olarak belli bir mesafede ortaya çıkar. Örneğin hasta der ki 300 metre yürümekle bu benim kaba etimde veya baldır kaslarımda ağrı oluyor. O beni durduruyor. Birkaç dakika durmak zorunda kalıyorum. Ovalıyorum, geçiyor. Ondan sonra tekrar yürüyorum. Yine bu damar tıkanıklığına bağlı oluşan bacak ağrısı 2-3 dakika dinlenmekle kendiliğinden geçer. Zaten bu yüzden buna vitrin hastalığı denir. Çünkü belli bir mesafe yürürüz, sonra ağrı olur, durmak zorunda kalırız. 2-3 dakika dururuz, ağrı geçer, tekrar yürümeye başlarız. Sanki hani bir vitrini gezdik, biraz daha yürüdük, sonra diğer vitrine baktık, sonra biraz daha yürüdük, diğer vitrine baktık gibi. Bu yüzden vitrin hastalığı olarak da adlandırılır. Şimdi ağrı hemen her zaman baldır kaslarında dedik. Çok seyrek olarak kalça kaslarında da olabilir. Kalçada o etli kısımda da olabilir. Bunu daha farklı damar tıkanıklıkları yapar. Yine çok çok seyrek olarak uyluk kaslarında da olabilir ama genellikle 100 hastanın neredeyse 99'unda bu ağrı baldır kaslarında olur. %1'inde aynı zamanda kalça kaslarında veya uyluk kaslarında da olabilir. Tekrarlarsak veya özetlersek damar tıkanıklığına bağlı, özellikle karın damarı veya bacak damarı, damar tıkanıklığına bağlı bacak ağrıları hemen sadece yürümekle ortaya çıkar. Çoğunlukla baldır kısımlarında olur.
Durduğumuz zaman 2-3 dakika içinde bu ağrı tamamen geçer. Tekrar yürüdüğünüz zaman yine aynı mesafede ağrı olur. Bu ağrıyı kötüleştiren şeyler var. Yokuş yukarı çıktığınız zaman, hızlı yürüdüğünüz zaman ağrı daha erken gelir. Yavaş yürüdüğünüz zaman veya yokuş aşağı yürüdüğünüz zaman ağrı daha yavaş gelir. Bu ağrı temel olarak damar tıkanıklığına bağlı ağrıdır ve hemen hemen diğer tüm ağrılardan bu güzel hikayeyle ayrılabilir.